Someday you'll know. You already know what I'm going to say. I've been feeling this way for far too long. And now you're gone. Took me away from all of my fears. Kept me away from.
Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Grindelwald'dayım. Bakın arkamdaki dağlardan. Şimdi buranın sokaklarında biraz gezelim. Sonra biz köy arıyoruz. Ben ayakkabılarımı çıkarıp çimlerde yürüyüp o kırmızı ineklerle tanışmak istiyorum. Onları bulmaya çalışacağız. Hadi bakalım nerede onlar. Şimdi ana caddesindeyiz. Böyle restoranlar var, kafeler var.
Sanki böyle bir tane ana caddesi var.
Evet.
Ondan sonra böyle köylerine bağlanacakmış gibi ama biz de kayda değer bir köy, göstermeye değer bir yer görebilirsek henüz bulamadık ama yani çünkü bu cadde üzerinde ilerliyoruz.
Bulamadık henüz.
Ama manzarası buranın şöyle. Her yerden bu manzarayı görebiliyorsunuz. Tabi bu cadde rahatsız edici. Çok araba geçiyor ve bana göre değil yani.
Aynen.
Tamam güzel ama köyleri falan dediğim gibi şu aşağı taraflarda ve yukarı taraflarda muhtemelen köyleri var. Bu gece burada kalacağız değil mi Emel? Yani kamp yapacağız yine.
Aynen. Kalacak yerimiz şu an için yok. Spontane gelişecek. Hiçbir yerde bu kadar Asyalı ve ya Asyalı demiyorum ama Hindistanlıyı aynı anda yan yana görmemiştim. Özellikle Interlaken öyle bir yer.
Interlaken nasıl telaffuz ediyor ben bilmiyorum ama evet orada inanılmaz Hintli var yani.
İnanılmaz.
Her yerdeler. Bir de değişik değişik restoranlar yok. Lübnan restoranı yok. Yani Hindistan.
Hindistan bir de Türk bayrağı koymuş.
Türk bayrağı koymuş ya arkadaşım, ne alakamız var ya. Park yerleri bir saati 1 frank olan yer var. 1.20'ye gördüm Interlaken'de. Burası fazla turistik, dediğimiz gibi 2,5 frank.
Aynen.
Ama kartla ödeyemiyorsunuz çoğu yerde. Ya bozuk para kullanmanız gerekiyor ya da
Easy Park diye bir aplikasyon.
Easy Park diye bir uygulama var. Onu indirmeniz lazım. Kullanışlı. Yani onunla ödüyoruz. Çünkü para bulamayız. Yetmez yani.
Aynen.
Bir de
Biraz dinlenelim, soluklanalım diye bir restorana oturduk böyle. Enerjimiz yerine gelsin. Daha gezilecek çok yer var. Ama önce şu sağımdaki manzarayı gösterir misin Arif?
hemen gösteriyorum.
Biraz önceki yerden kalktık çünkü orada böyle çok yiyecek güzel şeyler bulamadık. Birkaç tane seçenekleri vardı. Başka bir yere geldik. Yine manzarası güzel, yemekleri de güzel ve ekmek getirdiler.
Şöyle göstereyim.
Aynen.
Bu mediummuş. Ben Allah'tan büyüğünü söylemiştim de. Kız dedi ki bu büyük.
Kız dedi ki onu yiyemezsin. Aynen.
Paylaşacak mısın diyor. Hayır diyorum. O zaman küçüğünü, bir küçüğünü tavsiye etti. Fark etmiyor ya, manzara her yerde aynı.
Aynen. Alp Dağları'nın eteklerindeyiz şu anda.
Aynen.
Bunu söyleyeceğim. Bu arada ben burayı internetten izlemiştim, YouTube'dan falan. Aynı sokaklarda gezince tanıdım ben. Çok ilginç bir duyguymuş. Güzel oluyormuş.
Aynen. Bize afiyet olsun.
Aynen. Bu akşam kalacak yerimiz yok. O yüzden kendimize bir kamp yeri arıyoruz. Bir tane gösterdi harita ama çok saçma bir yerde. Yani ölü gibi hiçbir şey yoktu orada. Sonra başka bir tane bulduk. Oraya bir fiyat sorduk. Bir gece bizim araba için 44 dedi. Bence 44 biraz pahalı açıkçası kamp için. Şimdi bir tane daha yer var. Biz bir tane o yeri de kontrol edip ondan sonra geliriz dedik. O da dedi ki çok geç kalmayın. Gerçi kalsak bile muhtemelen buralarda buluruz gibi de. Ama Grindelwald biraz daha turistik olduğu için biraz daha yoğun. Her tarafta bir insan seli. Şimdi bir tane daha kontrol edeceğiz. Ondan sonra karar vereceğiz nerede kalacağımıza. Çünkü biz karar vermeden yola çıktık. Plan yapmadan. Önümüze ne gelirse öyle planlayıp devam ediyoruz.
Burayı bulduk vallahi. Saatte kaç oldu şu an? <laughs> Gündüz olduğuna bakmayın. Bayağı bir geç oldu.
Ya bildiğin dağın eteğindeyiz.
Ama her yer mi ya? Bir bakar mısın? Düz ayak yok ki memlekette. Yani bir yere gitmek için sürekli bir çıkman lazım.
Aynen. Burada Grindelwald'ın o caddesi kötü ama şu sokakları, evleri güzel görünüyor. Bu gece buradayız. Sonunda gece için kamp yapacağımız yeri bulduk ama yani ne yer ne yer. Şu anda benim İsviçre'de eksik kalan tek bir şeyim var. O da kırmızı inekleri. Onları da bulursam bilmiyorum yani, bu kadar tepeye çıktım.
Nerede bu inekler ya? Evet.
Her yerde bir gübre kokusu var ama inek yok.
<laughs>
Yani nerede bunlar? Daha şeye çıkartmadılar herhalde.
Şöyle göstereyim.
Aynen.
Burası biraz tepede tabii ki. Biraz dediğim yani.
Aynen.
Manzara bu.
Dağların eteğindeyiz. Bak şurayı da göster. Of. Ne dağ ne dağ. Dağa taşa doydum.
Evet. İnanılmaz.
Aynen. Bak şurada da şuralardakiler de bunların şeymiş, köy evleri böyle oluyormuş.
Hangisi?
Şu aşağıdaki o ahşap gibi görünenler.
Hep böyle, böyle zaten buranın evleri değil mi?
Aynen. Evet. Şimdi bir çay içelim sonra da
Çadırımızı göstereyim bir daha.
aynen göster. İşe yaradı. Serseri hayatımızın bir parçası. Son zamanlarda. Canım benim. Şimdi bir çay içelim sonra ben şöyle Heidi misali Heidi'nin ülkesinde şu yeşilliklerde koşmak istiyorum. Abi buna böyle bir şey söyleyeceğim ya. Konuşmaya gerek yok yani, görüyorsunuz.
Görüyorsunuz.
Olay bu.
Burada çadırcılar.
Ya bu kadar temiz, tertipli, düzgün, böyle manzarası olan bir yer. İnanılmaz. Komşularım da geldi. Birazcık şey yapalım mı? Köyü turlayalım mı? Burası Grindelwald'ın köyü artık çünkü. Bakalım.
Köylere gidelim. Ne tarafta var köyler bilmiyorum.
Aynen. Şuralarda var, aşağıda da var. Yani bu nedir bu? Bakar mısınız? Yürüyüşümde bana İsviçre'nin Alpleri eşlik ediyor. Efsane güzel şu an. Sonunda aranan köy bulundu galiba. Kampımızın biraz yukarısına çıktık ve bir köy bulduk. Haydi, asıl haydi buralarda koşmalı. Baksana şuna. Burada da Arif.
Ya güzel de düz değil ya.
Bak gene başladı.
Ben çok sevmiyorum. Ya verimli değil. Yani tabii olabildiğince adam her türlü kullanıyor yani.
Ama yani şuna bakar mısın? Arkamı bir dönüyorum. Bak benim boyumu görmeyeceksiniz beni ama şurada dağ. Sonra Benim hemen arkamda dağ. Sonra burada da dağ. Yani bu insanlar size daha ne yapsın?
Biraz dağınık şey. Yani Karadeniz gibi de bir baksana, göstersene şuraya bak.
Hemen bir dakika, hemen gösteriyorum size şimdi.
Mesela şurada hep tek tük evler var. Araba da geliyor. Bisikletmiş. O nasıl bir bisiklet ya? Araba gibi ses çıkarıyor.
Ay şu köye bakar mısınız ya? Gandalf gelecek, atacak bizi at arabasına.
<laughs>
Sürecek bizi yeşilliklere doğru. Ha bak bir de böyle küçük küçük restoranlar falan da var yani.
Restoran mı bu? Yoksa adamın kendi evi mi?
Bence evet. Aa, hakikaten evi de olabilir. Adam diyecek ki ne çekiyorsun beni?
Adam kahvaltısını yapıyor, hemen diyor ki restoran.
Ben girip şey diyormuşum, menü alabilir miyim?
<laughs> Daha doğrusu akşam yemeğini yiyor, hemen diyor ki restoran burası.
Siz nasıl buldunuz İsviçre'yi? Şuna bakın. Bahsettiğim güzellik bu. Bunlar bu arada İsviçre'nin köy evleri. Köy ve dağ. Arif, artık İsviçre'nin dağlarında yürümedim demezsin.
Aynen öyle.
Yürüdük yani. Maşallahımız var. Altını üstüne getirdik.
Bak evler şunlar. Tek tük.
Evet. Ne olurdu bizim oralarda da böyle evler olaydı. Ya şu ne kadar tatlı bir ev. Bir de bunlarda estetik var galiba ya. Bizde olsa beyaz.
Galiba ama.
Yani bizde olsa beyaza boya geç.
Bence müsaade etmiyorlardır da. Mesela hepsi ahşap farkındaysan.
Evet.
Ha, illa zorunlu değildir belki ama absürt bir yapıya da müsaade ettiklerini düşünmüyorum. Öyle olsaydı zaten görüyor olurduk.
Bak dağ taşa doydum diyorum ama eve gidince hemen bu dağ taşı özleyeceğim.
Hemen sen bağırıyordun ya az önce.
Evet.
Şurada bir çocuk var, senin taklitini yapıyordu.
Evet, yakınlaştıkça da içeri kaçtı.
Cesaretin yoksa niye taklit yapıyorsun değil mi?
Çünkü ben böyle yaptım. <laughs> Ama şimdi yapmayayım da kulaklarınız patlamasın. Ama bak ya, burayı niye böyle kesiyorsun ki? Millet bahçesi gibi buradan yatıp yuvarlanacaktım.
Yatıp yuvarlanacaksınız.
Adamın arazisi canım çevirmiş.
<laughs> Bari iki inek koy. Yeşillenelim.
Nerede bu inekler ya?
Vallahi hiç kimse ineği yok.
Baksana şeyleri falan burada. Tarım aletleri.
Alet edevatı. Alo. Yok. Hiç selam vermedi bana artist. Artist artist gidiyor.
Sarışın bebe.
Bak işte klasik bir İsviçre köy evi. Bak bak bak, hala taklidimi yapıyor.
Evet.
Hala sesleniyor.
Yan yan bakıyor bir de.
Bugüne kadar geldiğimizden beri İsviçre'de hiç su satın almadık.
Çok da hızlı gidiyorsunuz ha.
Yalnız teyzem çok memnun değil durumundan.
Allah bitse de gitsek gibi.
Böyle.
Bu ne Emel?
Çöp galiba.
Ha, çöp galiba, evet.
Aynen. Bak hiking için şeyler de var. İsviçre'nin bu şeyi çok güzel ya. Her yerde böyle işaretleri, bilgilendirmesi, tabelası.
Bilgilendirme şeyleri.
Dün onu düşünüyordum. Bütün dağlarda böyle çok rahat insan bulabiliyorsun. Yani kışı bilmiyorum da şu an bizim geldiğimiz bu sezonda birine mi ihtiyacın var, yardıma mı ihtiyacın var? Orada insan var yani. Yalnız değilsin. Ay bu nasıl bir dağ ya? Of.
Tabii gözüküyor mu bilmiyorum ama şöyle yakınlaştırayım. Mesela şuradan su akıyor. Böyle birçok yer var. Hatta bir bura var, bir bura var. Her taraftan şuradan da hatta akmış. Eridikçe akıyor.
Aynen. Ülkede su çok. Mesela bak işte burası bir köy ama hemen rotayı koymuşlar. 5 dakika yürürsen Woldrand, 30 dakika yürürsen Schwendi.
Tabii şunu da unutmamak lazım. Buralar köy.
Evet.
Yani köy olmasına rağmen pazarlamış adamlar. Pazarladığı için de turist geliyor. Turist geldiği için para kazanıyor. Para kazandıkça böyle bilgilendirmeler çok rahat bulunabiliyor.
Bak tabela demiş ki GPS data is not correct.
Hatta şurada ne var?
Yani not correct, no driveway for cars. GPS galiba buradan arabanın sürülebileceğini gösteriyor ama sürülemezmiş.
Evet. Araba gitme diyor.
Evet. Monta terfi ettik çünkü yağmur gelecek ve geliyor.
Geliyor.
Şu an geldi birazcık.
Başladı.
Baksana şuraya. Hiçbir şey görünmüyor.
Hadi çadırlara.
Herkes toparlanıyor zaten.
Hadi, hadi, hadi.
Bir korku sardı herkesi. Çadırdan manzarama bakın. Dağlar eşliğinde. Yağmur yağacak diye içeri kaçtım. Bu güzel dağ eşliğinde uzanıyorum. Fırtına çıktı ya. Baksanıza uçacağız rüzgardan. Ama şeye bakın. Manzaramıza. Dağlar eşliğinde bir uyku çekeceğiz bugün. Oy üşüdüm. Ya buranın sıcaklık derecesi çok hızlı değişiyor. Yağmur yağıyor diye bir hışım içeri kaçtık. Sonra baktık ki hava mis gibi, çıktık dışarı böyle.
Alplerin yamacında oturuyoruz. Tabii artık hava karardı yani. Ama hava güzel. Yağmur yağıyor diye bir hışım içeri koştuk. Herkes koştu komşularımız da. Ama sonra hava birden güzelleşti. O yüzden oturmaya karar verdik böyle. Ama artık yatarız yani birazdan. Yarın görüşürüz. Bakalım yarın ne yapacağız? Henüz bir planımız yok. Serseri mayın gibi dolanıyoruz böyle. En güzeli. Uyandık, kahvaltımızı yaptık, duşumuzu aldık. Şimdi buradan ayrılıyoruz. Şöyle aşağıda birkaç tane daha yer var. Oralara gideceğim. Orayı da gösterip artık herhalde bu videoyu kapatırım. O yüzden bir de çok sıcak. Başıma güneş geçmeden kaçalım buradan. Köylere diye yola çıktık ama beynimize güneş geçip geri <laughs> dönebiliriz. Çünkü inanılmaz bir sıcak. İsviçre'nin en sıcak mevsimini bulduk galiba.
Bu ne dikliktir ya.
Ha burada nasıl yaşıyorsunuz?
Hadi bir çıktın iki çıktın ya. Şurası çıkılmaz ki her seferinde.
Aynen. Ama böyle yoruluyorsun, çıkıyorsun, çıkıyorsun, sonra gördüğün manzaraya değiyor. E tabii bu bizim için, biz turistiz yani.
Turist olarak evet ama yalnız manzara bu arka taraftan.
Of. Birisi de oradan uçuyor bak.
Evet.
Aa, bu daha ne kadar dikleşecek.
Ay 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 geri geri çıkmak daha zor. Evin güzelliğine bak hemen.
Vallahi ya. Kırmızı falan böyle boyayınca çok tatlı oluyor.
Ya şey yok adamlarda. Hani tamam ucuz olsun, tek renk olsun, kolay olsun yok. Adam en az 3 renge boyuyor kendi oturduğu evi. O zaman çok daha güzel gözüküyor.
Bak şu arkada da yeşil çok yakışmış.
Mesela karşıda bir tane var. Pencerelerin o kapatılan kısmı ahşaptan kepenk gibi artık.
Kepenk.
O yeşil. Alt taraf beyaz, ahşabın daha koyu bir rengi var.
Güzel, çok güzel.
Çok güzel gözüküyor.
Dağın eteğinde. Tam suyumuz bitmişti ki. <laughs> Su bulduk.
İsviçre'nin de en güzel tarafı bu değil mi?
Aynen.
Çok rahat içecek su bulabiliyoruz hem de buz gibi. Dağlardan geliyor artık.
İstersen orada da yürüyebilirsin de. Biz böyle çok fazla hiking yapmaya gelmedik, yürümeye.
Aynen. Teleferik bile geçiyor şurada.
Aynen. Hı. Herkes de pek bir nazik. Birbirine selam veriyoruz falan, gülümsüyoruz.
Evet.
Severim böyle ülkeleri. Arif de su içsin baygınlık geçirmeden. <laughs> Bugünlük de bu kadar. Bana ayrılan sürenin sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi, yorum yapmayı, arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Yeni bir rotada görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu güzel manzaramla.